E şöyle otur istersen evladım.
Merhaba.
Ee, yağmur yağacak da e, ben gidip çamaşırları toplayayım.
Bunlar size. Nesrin anne. Ben gerçekten çok üzgünüm. Belki özrümü kabul etmeyebilirsiniz. Bilmiyorum ama
Neden özür diliyorsun bilmiyorum Somer. Önünü arkasını düşünmeden öyle öfkeyle konuşup insanın kalbini kırmak ne kadar kolay oysa değil mi?
terbiyesizlik ettim, haklısınız. Bağışlamak zorunda değilsiniz beni. Ancak bazı şeyleri düzeltmeme izin verin lütfen.
Doğrusunu istersen benim artık bir umudum kalmadı Somer. Ha düzeldi, ha düzelecek derken bak bugünlere geldik.
Nesrin anne, canım çok yanmıştı. Lütfen anlayın beni.
Ben anlıyorum seni. Nasıl bir ateşe düştüğünü de anlıyorum. Ama Türkan çok yoruldu artık. Biz de çok yorulduk.
Ben de tam bugünleri geride bırakabileceğimizi söylemek için geldim buraya. Biz Sadık Baba ile konuştuğumuzda o beni yeniden başlamak için cesaretlendirdi. Siz de bunu istiyordunuz.
Benim artık umudum yok. İnanmıyorum bir şeylerin düzeleceğine. Gönlüm yok artık.
Nesrin anne, neler söylüyorsunuz siz?
Gerçeği söylüyorum Somer. Sizin bir sonunuz yok ne yazık ki. Annen daha düne kadar Türkan'a boşansın diye avukat parası veriyordu. Bir daha o eve dönersen hayatı sana cehennem ederim diyordu. Sonra ne oldu da gidip benim kızımın evine yerleşti? Bir gün öyle, bir gün böyle. Bunlar ne kadar tutarsız davranışlar Somer.
Benim annem oraya bizi barıştırmak için gitti.
Hayır, annen o eve beni cezalandırmak için gitti.
Hayır bakın.
Somer lütfen. Bana anneni savunma Somer. Annen iyi olsun, sağlıklı olsun ama bizden uzakta olsun. Lütfen. Biz çok çektik. Ben ölümlerden döndüm. Türkan'ın yaşadıklarını sen de biliyorsun. Sizin evliliğiniz ne kızıma ne ailemize iyi geldi. Ayrılmanız en doğrusu.
Nesrin anne. Lütfen. Bize son bir şans verin. Elinizi üstümüzden çekmeyin. Türkan'la ben de bunu hak ediyoruz. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ben bebeğimize mutlu, huzurlu bir yuva verebileceğimize dair size söz veriyorum.
Sevilay Hanım,
Türkan.
ben de seni onurlu, gururlu bir kadın sanmıştım. Hayatına, oğlunla olan mücadelene çok büyük bir saygım vardı. Ama ne yazık, yanılmışım.
Neden Türkan? Dünyayı sana zehir eden kayınvalidenin evine geldiğim için mi söylüyorsun bana bunları? Sen yaşadıklarını ne çabuk unuttun.
Kayınvalidemle aramda olanlar yalnızca beni ilgilendirir. Seni değil. Kaldı ki son dönemlerde yaşananların sorumlusu sensin. Senin yüzünden yuvam yıkılıyordu benim. Şimdi de Özer Baba ile Rüçhan Hanım'ın yuvası yıkılacak. Ne yapıyordun? Fırsat mı kolluyordun? Yakışıyor mu sana ya? Bu neyin rahatlığı?
Senelerce diken üstünde yaşadım ya ben. Şimdi rahat nefes alıyorum işte. Ha, çok şükür Rüçhan Hanım'ın planları suya düştü de Özer Bey de ben de canımızı kurtardık. Şunu unutma Türkan. Kormanları bitiren ben değilim. Senin kayınvaliden.
Rüçhan Hanım yıllarca ailesini korumak için savaştı. Yolu yanlıştı sadece. Ayrıca sen Özer Baba'nın yakasına bu kadar yapışmasaydın şu anda bu durumda olmayacaklardı. Senin bu yaptıklarını Rüçhan Hanım bile yapmaz. Şu anda karşında boyunca oğlu olan onurlu bir anne değil, hırslarına yenik düşmüş aciz bir kadın var. Yazık. Ve bu kadın bu yaptıklarından bir gün utanacak. Eğer insan içine çıkmaya yüzü kalırsa.
Türkan? Türkan.
Özer Baba, ben buraya sizi ziyarete geldim ama Sevilay Hanım'ı görünce şaşırdım açıkçası.
Onu ben davet ettim.
Öyle mi? Hiç yakıştıramadım size. Rüçhan Hanım'la hala evlisiniz.
Türkan bir oturur musun lütfen?
Bak kızım, Rüçhan Hanım kendi seçimini yaptı.
Peki ya Somer? Onu da mı kaybetmeye göze aldınız? Nasıl bu kadar karardı gözünüz? Ben bu evde olsaydım ne olacaktı? Bütün bu olanlara sessizce göz mü yumacaktım? Ayrıca Somer'le benim bu noktaya gelme sebebim Sevilay Hanım, hatırlatırım.
Türkan kızım, bilmediğin şeyler var.
Bildiklerim bana yetti, daha fazlasına gerek yok.
Türkan, kızım senden rica ediyorum. Somer'e de Rüçhan'a da Sevilay'ın burada olduğunu söyleme, olur mu?
Nereye kadar saklayacaksınız?
Kızım senden duymasınlar. Vakti gelince öğrenecekler.
Peki.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.